Hocam nasılsın?
Merhaba, iyidir. Biraz yukarıda kalmış galiba. Şöyle daha iyi.
Beni de, beni de biraz böldü. Böyle daha iyi. Şimdi iyi. Gayet net hocam.
Tamamdır.
Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok diyelim.
İyilik, sağlık, çalışmalar devam ediyor. Mezuniyet törenleri yapıyoruz şu ara. Makine öğrenmesi programlarının sonuçları, işte icra kurullarına sunumlar falan öyle şeyler var. Güzel genelde.
Süper. Süper, süper hocam. Bizde de aynı şekilde dijital yetenek geliştirme projesi var. Dijital H R'cı yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Çok parlak, farklı soruları olan insanlar var. Biz bayağı bir zihnimizi e, yukarı çıkarmamız lazım gibi gözüküyor. Farklı sorular geliyor eğitimlerde. Size de çok geliyordur.
Hı hı.
Bugün hocam yapay zeka, dijitalleşme çağında yapay zeka ve üretimi konuşacağız. Her zamanki gibi yine bir mottoyla hani çok sıkıcı olmadan gerçekten bir işe yarar mıyı da söyleyip e, dünyadan da örnekler vereceğimiz, e, üstüne bir de sohbet edebileceğimiz e, bir sohbet olacak diyelim.
Hı hı.
Nasıl, ne dersiniz üretimle ilgili nasıl başlayalım?
Ya üretim diye bir şey var olacak mı acaba <laughs> diye başlasak nasıl olur?
Değil mi? İnsanlı üretimden bahsedelim.
Yani hani ne- neyi üreteceğiz, üretmeye devam edeceğiz mi, üretme şeklimiz ne olacak? Burada bence yapay zekadan önce dijitalleşmenin kendisi çok kritik.
Hı
Bir şeyi dijital hale getirdiğimiz anda onun üretimi aslında makinalarda kodlarla olan bir şey haline geliyor. Yani bir takım yazılımlar tıkır tıkır üretim yapıyorlar. Mesela şeyi düşünün, e, çok sık verdiğim bir örnektir. Netflix'te Blockbuster. Yani Blockbuster D V D'leri kiralıyordu.
hı.
O D V D'leri çoğaltması gerekiyordu. Orada bir üretim var. Ama Netflix ne yaptı? O hizmeti tamamen dijitale dönüştürdüğü için e, yani bir yerde duruyor sunucuda kayıtlar, e, bir akış oluşturuyor biz istediğimiz zaman. Ben bir şey izlemek istediğim zaman bana yönelik bir akış oluşturuyor, bağlantı kuruyor ve bunlar tamamen otomatik bir şekilde yapılıyor. Hani şey tamamen otomatik de kastım robotların üretmesi falan gibi değil. Robot bile yok. Yazılım kodlarının ürettiği bir şey haline gelmiş oluyor. Bir şeyin dijital hale gelmiş olması. E, o yüzden bence burada dijitalleşme çok kritik. Yani ürünlerin giderek daha fazla dijitale doğru dönüşeceğini düşünüyorum ben. Yani e, ve üretim bağlamında bakacak olursak da e, kendisi fiziksel olan ürünlerin bile üretim süreçlerinin önemli bir kısmının dijitale dönüşeceğini düşünüyorum. Mesela bu tasarımı olabilir, tasarımı dijitalleşebilir.
Hı hı.
Müşteriye pazarlaması, müşterinin istediği gibi tasarlanması bu dijitale dönüşebilir gibi çeşitli yönleri. Tabii buralarda yapay zeka giderek daha fazla yerde e, noktada yer alacak. E, benim böyle işbaşı eğitimle yaptırdığım yapay zeka e, projelerinin önemli bir kısmı üretim tarafıyla ilgili.
Hı hı.
Yani bir yandan kalite tarafı, bir yandan üretim planlama, bir yandan üretim sürecindeki parametrelerin optimizasyonu gibi konular.
Hı
E, çatır çatır gayet yapay zeka ile yapılabilir duruma geliyorlar.
Bir de hep söylüyoruz ama hiç daha önce yapay zeka ile karşılaşmamış, makine öğrenmesi yapmamış insanların da bunu yapmasından bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Benzer şekilde biz de İ K analitiği hiç yapmamış, ya çok uzak, veri analitiği nedir, ya şimdi bu araçlar zordur herhalde diyen insanlarla da benzer şekilde biz de İ K tarafında projeler yapıyoruz. E, o insanların daha başarılı olduğunu <laughs> düşünüyorum ben. E, bazen böyle öyle bir soru geliyor ki ben diyorum bu veri modeline bunu niye soru olarak hani İ K analitiği açısından niye yapmadık falan diyorum. O yüzden ne kadar uzaksanız bu işe o kadar daha iyi yapacaksınız diye de bizi böyle dışarıda bırakayım. Siz de hani naçizane dışarıda bıraksak iyi olacak gibi hocam. Bize ihtiyaç kalmasa e, sanırım asıl amacı e, o olacak gibi değil mi? Bizlere yani böyle aracılar, danışmanlar bunların da artık aradan çekilsek mi? Ne diyorsunuz hocam? Sert mi oldu biraz?
Ya danışmanlara her zaman ihtiyaç olacaktır. Hele de böyle değişimin dönüşümün çok hızlı olduğu zamanlarda, çünkü insanlar gerçekten adapte olmakta zorlanıyorlar. Hani böyle daha önde duran, bu konularla uğraşan kişiler diğerlerine yardımcı olacak bir bakıma. E, ama tabii bizim yaptığımız asıl yapması gerekenler, asıl sonuç alacaklara yardımcı olmak, onların yolunu açmak, kolaylaştırmak aslında.
Değil mi? İşte bir soru da geliyor. Çocuklara kodlama öğretmeye gerek yok mu dersiniz diye. Yapay zeka kod yazabiliyor mu hocam? Hani böyle bir e, televizyon programı sorusu sorayım. Ne dersiniz?
Yapay zeka şimdiden kod yazıyor aslında. Yani ko- otomatik kod yazmayla ilgili bir sürü fonksiyon var. Yani şey, mesela şunu hatırlıyorum.
Hı hı.
A S P'den A S P nokta net'e geçişte galiba.
Hı hı.
Önceden işte login olmakla ilgili falan bir dünya kod yazmak gerekiyordu. Sonra işte onu birkaç tane parametreyi set ettiğiniz, ayarladığınız bir şeye dönüştürdüler. Arkada o yazılması gereken kodları kodun kendisi üretir hale geldi. Yani hani yazılım dillerinde aslında bu uzun zamandır var. Mesela kullandığımız tüm yazılım dilleri aslında üst seviye yazılım dilleri.
Hı
Makine diline çevriliyor o, yani makinenin anlayacağı bir formata çevriliyor.
hı.
Dolayısıyla aslında kullan, uzun süredir kullan, kullandığımız tüm yazılım dilleri aslında kod üreten e, üreticiler. Yani asıl makinenin anlayacağı kodu üreten üreticiler. Biz onlarla konuşuyoruz bir bakıma. Bizim anlayacağımız bir dille yazılımı yazıyoruz.
Hı.
O da makinenin anlayacağı bir dile çevirerek e, onun komutlarını oluşturuyor. Yani e, zaten zaten yapıyor durumda şu anda.
Hep bir aracı olacak değil mi? Evet.
Bunun giderek daha da ileri hale gideceğini rahatlıkla varsayabiliriz. Mesela makine öğrenmesine şu an hani benim de kullandığım, sizin de kullandığınız tool'lar, araçlar hocam. E, sürükle bırak, bağla, ayarla. Hani aslında arka planda kodları falan kendisi yazan şeyler. Yani biz öyle yapıyoruz mesela. Arkada gidiyor, Python kodunu yazıyor, kütüphaneleri çağırıyor vesaire. E, o işleri yapmış oluyor. Yani kod yazan, yani yazılım üreten yazılımlar zaten var.
Bunu hı.
Geleceğin konusu değil.
Bunu evrende hani matematiğin şeyi gibi değil mi hocam? Çok genişe gitmeyeyim, birazcık bir cümle kadar gideyim. Hani yolda yürürken mesela bir ya da bir tahta zeminde yürüdüğünüzü düşünün. Orada bir matematiksel işlem yapmıyorsunuz. Düşeceğim mi, düşmeyeceğim mi diye. Onun yerine evrende bir atomlar, mekanik var. Hesaplamalar devam ediyor. Ve siz yürüyüp gidiyorsunuz onun üzerinde. Ama tahta incelir, küflenirse düşüyorsunuz da. Başka şeyler de devreye giriyor tabii ki.
Hı hı.
Bu üretimle ilgili özellikle ya bugün üretim ve I O T, yapay zeka ve dijitalleşme konuşacağız. Örnekler üzerinden de geçeriz ama sanki e, üretimle ilgili tasarım kısmı mesela benim çok ilgimi çekiyor hocam. Yani örneğin Airbus firması e, şunu kullanıyor. Uçaklara yapılırken belli bir ürün, mesela bir tasarım, bir üretim aşamasında bir ürünü üretirken bir vida olabilir bu. Burada yapay zeka birçok vida tipi öneriyor mesela. yüz tane vida tipi öneriyor ve çiziyor. Kendisi geometrik şekiller olarak çiziyor. Tasarımcılar onlardan birini seçiyor. Eskidense ona özel işte dört kollu, şu özellikle birazcık daha kısa ve benzeri gibi. Artık siz özellikleri giriyorsunuz, neyden yapılacağını, nerede kullanacağını ve matematiksel işlemleri yapay zeka üretiyor gibi. Burada böyle tasarım aşaması birazcık daha sanki tişörtler, bu arada renklerle ilgili inanılmaz yapay zeka üretim hattında çok e, hangi renk moda olacak, bütün Instagram fotoğraflarını, e, kimlerin ne renk giydiği, e, neleri daha çok beğendiği, likelandığıyla ilgili tasarımları alıyor mesela H and M. Bütün üretimleri o renk skalasına göre üretimleri değiştiriyor. Yani aslında yapay zeka bizim için arkada sürekli çalışıyor. E, bu tasarım kısmı, üretim kısmı kesişimi için ne dersiniz hocam?
E burada sadece yapay zeka değil bence birkaç faktör bir arada önemli. Ben tasarımda en kritik noktanın kitle kaynak kullanımı olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Yani e, büyük kitlenin, çok sayıda insanın sürece dahil olmasını sağlayan dijital ortamlar ve onların basitçe fikirlerini gerçek üretime dönüştürmeyi sağlayan akıllı e, yazılımlar. E, yani burada yapay zekayı da içeren yazılımlar gibi düşünebilirsiniz. Mesela bu nerelerde karşımıza çıkıyor? İşte bireysel ürünlerde kişilerin kendi tasarımlarını yapmaları giderek daha çok karşımıza çıkıyor mesela.
Hmm.
Yani ürün henüz ortada yok. Nasıl bir ayakkabı istiyorum, nasıl bir tişört istiyorum, baskısı nasıl olsun, yapısı nasıl olsun vesaire.
Adidas'ta var galiba.
Ya, çeşitli markalar yapıyor bunu, artık çok sıradanlaşacak önümüzdeki dönemlerde muhtemelen.
Öyle bir şey okumuştum. Değil mi?
Yani e, sıradan bir insan, hani şey değil böyle özel üretim falan çok pahalıya alıyor şeklinde değil. Sıradan bir insan kendi istediği ürünün tasarımını akıllı yazılımlarla, yapay zeka desteğiyle kendisi yapabilecek Ve ona göre e, şirketler de rafa değil siparişe üretim yapacak gibi gözüküyor.
Hmm.
Yani şöyle düşünün, diyelim ki tişört üretiyor firmalar. İşte acaba bu tutar mı, şu tutar mı, şu modelden mi yapalım, bu modelden mi yapalım vesaire. Hani bununla ilgili bir dünya e, masraf var aslında. Yani tasarımlar yapıyor, koleksiyonlar tasarlıyor, onlarla ilgili stoklar yapıyor, satabilmek için kampanyalar yapıyor, onları sevk ediyor vesaire. Bir de alternatif olarak şunu düşünün. Ben zaten bireysel tüketici olarak kendi tasarımımı yapıyorum ve onu zaten satın almış durumdayım. O tasarım doğrultusunda üretiliyor. Yani tabii ki bunu üretmek için seri üretim yapılarından hani üç D printer tarzı yapılarla üretmeye doğru bir geçiş olması lazım. E, ama sonuçta kendi tasarımım olan bir şeyi yapabilir hale geleceğim.
Hmm.
Artı seri üretimin de arkada korkunç maliyetleri var farkında olmadığımız. Yani tekil bir parçanın üretimi düşüğe mal oluyor gibi gözüküyor ama depolama maliyetleri, pazarlama maliyetleri, tasarım maliyetleri gibi pek çok ekstra maliyet var üstüne binen. Ee, burada kendi tasarımını kişinin yapması durumunda bunların önemli bir kısmının ortadan kalkması söz konusu olabilir. Bu bayağı ilginç bir konu. Bir de tasarımla ilgili bir başka nokta. Mesela bireysel tüketim için tasarım değil de ben işte bahsettiğiniz gibi uçağın bir yeriyle ilgili özel bir madde tasarlamak istiyorum, bir şey yapmak istiyorum vesaire. Mesela inovasyon yarışmaları olabiliyor artık. Yani ben speklerimin neler olduğunu söylüyorum, nasıl bir şeye ihtiyacım olduğunu söylüyorum.
Hmm.
on bin dolar, yirmi bin dolar ödül koyuyorum, koyuyorum onu bir siteye. Dünyanın her yerinden insanlar bununla ilgili tasarımlar, öneriler vesaire getiriyorlar, çalışıyorlar, fikirler üretiyorlar. Şimdi normalde ben çalıştırdığım insanlara bunu yaptırsam onların maaşlarını önden ödüyor olmalıyım vesaire, bir sürü şeyleri var. Uzman insanlar çalıştırıyorum ama hem uzman körlüğü olabilir, kutunun dışında düşünememe durumları olabilir. Hem de önden maaşlarını ödüyorum garantisi olmayan bir şekilde işe yarayacak bir çözüm çıkacak mı çıkmayacak mı gibi. Ama kitle kaynak kullanımı yoluyla hani böyle on kişi çalıştıracağım ama beş bin kişinin fikirlerini yarıştırıyorum. Çok daha düşük bir maliyetle enteresan fikirler ortaya çıkabiliyor. Yani bunlar da çok enteresan, e, akla hayale gelmedik şeylerin ortaya çıkmasına sebep olabilecek şeyler. Dolayısıyla tasarım, hani genel kurallar, gelişilmiş, yani alışılmış tasarım e, ilkeleri e, çok farklı noktalara doğru kayabilir.
Acayip.
Herhalde şey diyordur kadınlar, erkekler de olabilir gerçi ama hani ya şunun şurasına şöyle o şu olmasa, bu olmasa dediğimiz şeyler herhalde yakında gerçek olacak gibi. Ee, Avustralya'da bir şirket var hocam, bu veri ve kitle kaynak kullanımı ile ilgili önemli bir sorun. Mesela veri analitiği projelerinde ya, yapay zekayı da besleyen bir konu. Ee, veri bulmak zor.
Hı hı.
Ya bize İ K ile de ilgili mesela Hindistan'dan geçen biri yazmış, bir ihtiyacınız var mı data ile ilgili diye LinkedIn'den. Dedim ki var. Hani İ K ile ilgili veri bul. İki haftadır hala haber yok ki Hindistan'da bulmasını bekliyordum yani. Hani gerçek bir vaka bulsun diye bekliyorum ama çok zor. Avustralya'da Appen diye bir şirket var ve bu Appen e, kitle kaynak kullanımıyla birlikte tüm data satarlar diyelim, data satan insanlar var. Yani aslında kendi datalarını da satıyorlar ya da kendilerine çip takıyorlar ya da bir yere gidiyorlar sürekli ama çok büyük bir şekilde bir veri üretme. Yani Türkiye'de de aslında keşke böyle bir data, hani Yandex'in işte birkaç şuraya tıklarsam bu para veririm sana gibi değil, iki kuruş veririm ya da Google'ın gibi değil ama gerçek dataya ulaşabilmek. Yani mesela ne olabilir? Hani insanların ortalama yürüme hızı kaç? Biliyoruz ki üç dört kilometre ama mesela bir mağazanın önünden geçerken azalıyor mu gibi. Telefonlarınıza bir uygulamayla bu datanızı bile satabilirsiniz ki muhtemelen Google bunları satıyor diyebiliriz burada. Ee, bu veriyle kesişimi noktasında da hani Instagram'dan renkleri alıyor, üretim besliyor dedik.
Hı hı.
Diğer alanlarda ne dersiniz hocam? Yani bir özellikle bizim hani Türkiye'de mesela üretim deyince aklımıza herhalde yüz kişiye sorsak Bursa'daki otomotiv fabrikaları gelir. Hani büyük bir çoğunluk orası var. Yani sanayiyle ilgili e, orayı benim aklıma açıkçası orası geliyor. Ne dersiniz? Otomotivde de çok kullanıldığını biliyoruz. Yani robotlar bir şeyler yapıyorlar. Bir kalite kontrolde çok kullanıldığını biliyorum ben yapay zeka üretim aşamasının. E, oralarla ilgili ne dersiniz? Var mı?
Şimdi Bursa'daki otomotiv firmalarında ben çalışmalar yaptım bu sene.
Evet.
Orada hani projelerde bulunduk, makine öğrenmesi uygulamalarının oluşturulması ile ilgili. Bu arada bir mezuniyet programında mesela büyük fabrikalardan birini gezdim de işte bir ödül töreni falan gibi şeyler oldu.
Hmm.
O arada fabrikayı da gezdik vesaire. Bir kere inanılmaz robotlar var. Yani böyle bir fabrikada yüzlerce değil binlerce sayısında robotlar söz konusu.
Hmm.
Dolayısıyla üretimde ciddi anlamda bir e, e, robotik otomasyon, robotik yapay zeka durumu söz konusu. E, bir de çok kritik mesela şeyler, böyle makine öğrenmesiyle yapılabilecek konularla ilgili çalıştığımızda robotların çalıştığı süreçlerle ilgili makine öğrenmesini de çok daha başarılı yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Çünkü hani insan üretimi olan süreçlerde hata paternleri de daha belirsiz oluyor.
Mesela takip etmek, iyileştirmek istediğin bir şey var.
Hmm.
Hani insan eli değdiği için oradaki paternler, o anki duygu durumu, ruh hali <laughs> vesaire bir sürü şey etkiliyor.
Eli sert işte boyaya vuruyor falan.
Yani robotta ruh falan yok.
Olabilir.
Robot ne planladıysan, gerçi Japonlar onların da ruhu olduğuna inanıyor ama hani e, ne planladıysan, ne kodladıysan onu yapıyor sonuçta. Dolayısıyla oradaki belirsizliği tahmin etmeyle ilgili makine öğrenmesi modeli de e, enteresan şekilde e, şey yapabiliyor, çalışabiliyor. E, biz ne gibi durumlarda kullandık mesela üretimden örnekler verecek olursam? E, mesela döküm yapılıyor, e, pardon bu pres yapılıyor yani e, arabanın ana yapısı geliyor, e, çok büyük presler var, o presliyor ve işte tavanın yapısını veriyor vesaire.
Hı hı.
Şimdi buralarda kullanılan ham maddeye göre, tesisatın durumuna göre, presin ayarlarına göre vesaire çeşitli kombinasyonlarda bir çalışma yapmanız gerekiyor. Ona göre bunu düzgün yapmazsanız zamanla kaymalar falan olursa e, mesela yırtılma olabiliyor. Ha, ne oldu?
Hı
O hurdaya gidiyor, yeniden işleniyor vesaire. Ya da şey e, incelmeler olabiliyor. Mesela çalışmalarımızdan birisi bunun üzerineydi. Hani normalde onu e, böyle ustaların fikirlerine göre, deneyimlerine göre vesaire hani şöyle bir şey ayarlamak gerekir, bunu ayarlamak gerekir falan ve sonra da ölçüm. Yani beklediğimiz gibi oldu mu? Hadi biraz şöyle değiştirelim, böyle değiştirelim. Ama makine öğrenmesi modeli yaptık biz. Bir hayli isabetli bir şekilde ya o deneme yanılmayı dijital ortamda yapabiliyorsun. Ya böyle bir ham maddeye presin durumu buyken şu kadar güç uygulatırsam buradaki incelme ne kadar olur?
hı.
Bir hayli isabetli bir şekilde yakalayabiliyor. Böylelikle o üretimde deneme yanılma, görme, işte tecrübeye dayalı olarak tahmin etme falan gibi şeyleri makine bir hayli iyi bir şekilde öğrenip e, şey yapabiliyor, tasarlayabiliyor bizim için. Ya da bu şey bir projede de mesela şey yaptık. E, kaydırılan kapılar var ya, ya yandan kayarak aç, açılıp kapanan bu iş arabalarında falan olan şeyler, kapılar.
Hı hı. Hı
Şimdi onun Y mesafesindeki aralık önemli. Çünkü e, istenen şeyde olmazsa, istenen e, aralıkta olmazsa işte hava ses yapabiliyor, yakıt tüketimini olumsuz etkiliyor vesaire, şikayet konusu olabilen bir şey. Mesela onun istenilen e, aralıkta olup olmaması durumunu takip ediyorlar. Eğer sıkıntı çıkarsa kapının başka yerleriyle oynayarak, düzelterek otomatik yani şey, seri üretim var tabii. Onunla ilgili ayarları yaparak işte daha düzgün çıkmasını sağlıyorlar.
hı. Hı.
Bunu takip ediyorlar falan. Mesela onu da makine öğrenmesiyle yaptık. Böylelikle nereyi nasıl değiştirirsem neresi nasıl olur vesaire böyle ince ayarları falan e, çatır çatır makine öğrenmesi yapabiliyor durumda.
Hı.
Yani böyle saha...
Bu şey Ee, ustalar geldi hocam, böldüm de aklıma. Sanayide hep olur böyle. Kaput falan kaza <laughs> yapanlar varsa bilirler.
<laughs>
Kaputu mesela tekrardan yapar usta. Sağ tarafın farla arasıyla sol tarafın arası gibi değil mi? Hani böyle böyle çeksem nasıl olur, şöyle çeksem nasıl olur diye. Artık o ustalar yapay zeka oldu gibi.
Evet, o ustanın kafasında zamanla birikerek oluşan fikri, e, ustalığı, deneyimi makine öğrenmesi öğrenebiliyor verilerden.
Hmm.
E, bu bayağı enteresan bir durum.
Hı hı.
Yani hani şey olayı böyle deneyime dayalı konular, insanda deneyimle biriken ustalıklar falan, bunları da makine öğrenmesi yapabilir konuma geliyor.
Değil mi? Yani çok da şey bir kilit bir konu. Ee, geçmiş programlarda da tabii ki böyle bu insanla evlenirsem boşanır mıyız? Bu adamla arkadaş olursam iyi arkadaş olur mu gibi konularda dahi gerçekten çok doğru tahminlemeler yapıyor. yüzde doksan beşe varan doğru tahmin yapıyor. Ki yani siz bir insanla tahmini çok iyi bir insana bile sorsanız doğru yapmıyor. Hele usta bulmak bu dönemde daha da zor. O yüzden yapay zekaya eskiden vardı iyi ustalar, otomotiv ustaları. Şimdi herhalde yapay zekalı bir eksper belki de, değil mi? Yani Türkiye'de var mı bilmiyorum ama yapay zeka ile bir arabanın hani oynanıp oynanmadığını e, bulabilmesi için bunları bile yapabilir. Buradan deneyim ve yapay zekanın öğrenmesinden şeye gelmek istiyorum hocam. E, benim hani hep böyle yapay zeka ile ilgili, makine öğrenmesiyle ilgili duyduğum örnekler işte M I T'de çalışanlardan, Sabancı Üniversitesi'nde çalışanlardan daha çok titreşim ölçmek, yani oradaki bir pattern'ı bizim duyamayacağımız frekansları analiz etmek ve o makinenin ne zaman bozulacağını tahmin etmek.
Hı hı.
Böylece o makine ah gitti makine demeden önce ne zaman tam bozulacağını tahmin edip yedeklemesini doğru yapmak gibi konular var. Bu konuda gerçekten değil mi? Ee, sizin de belki deneyimleriniz olmuştur. Ne dersiniz? Bu da üretimde çok faydalı.